Akyazı ilçesi D yüz karayolunda saç yüklü kamyonun kağıt gibi ezdiği otomobilde sıkışarak yaralanan üç kişi itfaiye ekipleri kurtardı. Kaza D yüz karayolu Kuzey Marmara Otoyolu kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Akyazı'dan Adapazarı istikametinde ilerlemekte olan Hasan Y idaresindeki kırk bir E P sekiz yüz on bir plakalı saç yüklü kamyon, Şemsettin K idaresindeki otuz sekiz S sıfır bir otuz sekiz plakalı otomobille çarpışarak metrelerce sürüklendi. Sakarya'da dört yıl önce tapulu aldığı arsasında yarım kalan evinin inşaatına devam etmek isteyen vatandaş hayatının şokunu yaşadı. İddiaya göre Kocaali ilçesinde ikamet eden Ömer Çalışkan isimli vatandaş iki bin on yedi yılında aldığı arsaya ev yapmaya başladı. Maddi imkansızlıktan dolayı yarım bıraktığı evin inşaatına iki bin bir yılında tekrar başlayan ve evin çevresinde bahçe duvarı çekmek için harita mühendisi getiren Çalışkan, yapılan ölçüm sonrasında parsellerinin başka bir arsada göründüğünü öğrenince hayatının şokunu yaşadı. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Sakarya üçüncü Tarım, Hayvancılık Makinaları Teknolojileri ve Yem Fuarı'na katıldı. Hendek çok amaçlı kapalı fuar alanında düzenlenen fuarda çiftçi ve üretici bir araya geldi. Fuarın açılış törenine ise Başkan Ekrem Yüce'nin yanı sıra Vali Çetin Oktay Kaldırım, M H P Grup Başkan Vekili Levent Bülbül, Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Savaşan, AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, C H P İl Başkanı Ecevit Keleş ve Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu katıldı. Kartepe'de tatile gelen yabancı uyruklu üç kadının içinde bulunduğu U T V tel örgülere çarpıp takla attı. Meydana gelen feci kazada bir kişi hayatını kaybederken iki kişi yaralandı. Sürücünün korunması için taktığı kask ise paramparça oldu. Sakaryaspor tribünlerinin sevilen isimlerinden Aykut Bayrak'ı cadde ortasında silahla vurarak öldüren şahsın Sakarya Mahallesi Dönüş Sokak'taki mekruh halde bulunan evi bir kez daha yandı. on iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda Düzce'de meydana gelen depremin yıl dönümünde Malatya Pütürge'de saat on iki on dokuzda dört nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Serdivan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Esentepe Mahallesi'nde asfalt çalışmalarına başladı. otuz iki Evler, Vatan, Bahçeli Evler ve Kemalpaşa mahallelerinde alt yapı çalışmaları tamamlanmasının ardından asfalt serimi gerçekleştiren Serdivan Belediyesi ekipleri Esentepe Mahallesi'nde çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi Tıp Merkezi vatandaşlara daha kapsamlı sağlık hizmeti verebilmek için işitme testlerinde kullanılan odyometre ve timpanometre cihazlarını envanterine ekledi. Sakarya İ H H Arama Kurtarma ekipleri tarafından özel atılım gündüz bakım evi öğrencilerine temel afet bilinci, deprem bilinci ve deprem tatbikatı gerçekleştirildi.